E, evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün böyle karakterimizi aldık. Baksanıza çok tatlı duruyor. Aa, kara koyun, kara koyun neredeymiş?
Ne var? Buradayım ve görmüyor musun?
Evet arkadaşlar, daha önceki Minecraft videomuzda ev yapmıştık.
Bu ne la? İğrenç bir ev.
Konuşma be.
Ee, yer yerim.
Ev yapmıştık. Şimdi daha güzel yapacağız.
Eee götüme vurdu.
Çok kötü olmuştu. Neyse. Arkadaşlar sesimi kaydediyor şu anda. Anlamadım ne oldu ama şu anda kaydetmeye başarılı. Aha. Ekran gitti. Neyse, geriden açacağız oyunu arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar yeniden girdik oyuna. Çık attı oyun. Yok pardon. Üf, kafam karıştı artık. Ama bakın şuradan elmas bloğumuzu alalım. Ya Minecraft seviyorum ya. O- oynuyorum oynuyorum bitmiyor. Bak bak. Bak. Bak bak. Bak. Elmastan duvar örüyorum. Neden? Ben zenginim. Ha, ha, ha.
Abi görmesen ya.
Sen kimsin?
Ben koyun Mahmut.
Neyse. Cam için yer bıraktım. Aa, lan düştüm. Ay düştüm diyorum ya. Şu an ne olduğunu anlamadım. İyi, biraz büyüteceğim. Yani büyüteceğim derken şey yapacağım. Ee, böyle şey yapacağım. Şekilli şükürlü yapacağım. Şu evin oraya gideceğim. <laughs> Evin içine gireceğim. Aa eşek.
Ne?
Şöyle daha güzel olur. Heh, şöyle gidelim. Eşek.
Ne yapıyorsun lan?
Sen sus. Taşı lan benim. Ben Nasrettin Hoca.
Taşımayacağım.
Ben Nasrettin Hoca'yım, sen eşeksin.
Hayır.
Köye laf.
İn lan.
Aa, dur ne oluyor ya?
İn. Sen de sus oradan.
Benim eşeğimsin sen.
Hayır. Asıl sen benim mesleğimsin.
O nasıl oluyor?
Benim üstüme binme.
Bir sus ya, yeri koyamıyorum. Neyse çok tatlı eşeksin, seni seviyorum.
Teşekkürler.
Allah Allah. Senin duyguların da varmış ya. Demin bir saattir bağırıyorsun.
Senin yüzünden lan.
Hala bağırıyor. Senin sesini hiç sevmedim.
Bana ne?
Ya uf, yeter ya eşek.
Ben sesimi değiştirebiliyorum ki.
Eşek yeter. Bak elma vereyim mi sana?
Gitme.
Neredesin? Elma vereyim mi? Ya bindim. Elma verdim. Bindim indim bindim indim. Evet al sana elma. Al sana al.
Nom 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 nom.
Ana altmış dört tane elmayı bitirdin.
Ben ne yapayım? Babasın ya ondan.
Gel otur. Ay otur diyorum ya. Ay, sen uyu.
Uyumayacağım. Daha atsam olmadı ya.
Ya sus, evim yarım kaldı. Bir sus, evim yarım kaldı.
Kalsın bana ne?
Senin ben ya.
Bir de maltek yat. Ben oradan mama filan alayım.
Mama mı? Oğlum bebek misin?
Yani elma filan alayım.
Tamam sen sus yeter ki.
Ama maltek yap.
Hı hı sus. Sus, ben market yaparım sana.
Tamam.
İyi, labirent gibi yaptım arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Lan bir git zaten, bir git yeter ya.
Tamam gidiyorum hadi.
Labirent gibi yapmış ev. Yapmış derken yapmışım. Eşek yüzünden konuşmayı unuttum. Seni gidi yaramaz.
Dolap açık.
Sen ne diyorsun ya? Eşek daha ne konuşuyorsun oradan ya?
Konuşuyorum.
Yaşlı eşek.
Sensin olan.
Yeter ya. Yeter yeter.
Yetmez.
Yeter. Oh, oh. Evimizi yapalım elmastan bak, elmastan. Gözleriniz ev görsün ev. Oh mis gibi labirent gibi bak. Bakın camı da var. Şurası labirent gibi oldu. Ay giremiyorum. Bakın mis gibi ev oldu işte. Şimdi de tavasını kapatalım. Bak güzel mi? Güzel mi? Bakın arkadaşlar yorumlara yazın. E, bildirimleri açın. E, hem kanalımıza abone olun. Yeni videolarda ilk siz izleyin. Evet. Evimizin tavanını kapattık. Şekilli şekilli. Açık mı kalmış orada? Yok. Güneşe bakın arkadaşlar. Kare olmaz mıydı güneş ya?
Ben karı değilim ya.
Yuvarlak var. Gerçek güneş yapmışlar.
Yo ben Yıldız. Mahmut.
Yıldız. Aa, doğrudur ya. Güneş bir yıldızdır. Ee, evet.
Çok güzel parlıyorum.
Fen bilimlerini işleyenler bilir. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Evet, şimdi öğretmen olduk. Neyse.
Ana öğretmen oldu.
Aa.
Aa!
Kim konuşuyor be?
Ben ya.
He. Çüş be. Allah'ım ya.
Ya bana yardımcı olayım mı böyle etrafı şakası? Güzel olmuş evin.
Tamam, teşekkürler. Sen zombileri öldür.
Aa!
Zombi yok ki etrafta. Neyi öldüreceğim? Neyse meşale de koyacağım. Oo bakın şekilli şükürlü. Ay camlar çok güzel gözüküyor ya. Ne? Aha delik kalmış, fare deliği. Fare aha dur. Fare deliği kalmış. Meşale alalım da şuradan. Yani fener alalım. Ben hep meşale kullandığım için. Normalde ben meşale kullanırım ama fener daha güzel gözüküyor. Çünkü arkadaşlar demin ki çürük müdür? Çünkü dedim sanki ya. De diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Çürük bir şey dedim. Çürük çünkü. Ne dediğimi de bilmiyorum artık. Neyse e, şimdi zengin evi olduğu için biz yani ben buraları şey yapıyorum böyle. Fenerle döşedim. Bir de kapı böyle kırmızı halı serelim. Önemli kişiler burada. Bakın kırmızı halım. Kirletmeyin lan. Salı günleri yıkayacağım onu. Ben niye yıkıyorum ki? Hizmetçi olayım. Bakın tipim hiç zengin tipi değil. Ama evet arkadaşlar ben e, zenginim ama zengin bir çiftçiyim bak. Zengin bir çiftçi. Ha ha ha. Ben gencim genç. Arkadaşlar bakın kapımızı da koyduk. Kapı da şekil şükür bakın. O bu kapıyı çok güzel yapmışlar kulpunu. Kulpu çok güzel gözüküyor. Evet şimdi mavi halı seriyorum yerlere. Ama sanki benim bildiğim halıların üzerine eşya koyulmuyor. Ha, bakın havada duruyor ya. Masa yaparım ben onu. <laughs> ee, şimdi aklıma geldi. Eşya koyacağım yere altını kazıp yün koyacağım ya. En mantıklısı mavi yün. Bakın. Şimdi koyabilirim rahatça. Bakın aynı gözüküyor ama şurada bir şey var. Bakın çıkıntı var orada. Her yeri halıyla kaplıyorum. Masmavi. Evim masmavi. Akşam olmuş. Evet akşam olmuş. Birazdan uyurum.
Ana ben battım.
Eyvah güneş arkadaş gitti. Ayla konuşabilir miyiz acaba ya?
Ne diyorsun lan?
Aha. Neyse ay uyudum, görüşürüz.
Hayır. Ah, kurtardığın için teşekkürler. Ay, ay benim tipimi bozuyordu.
<laughs> Şöyle her yeri kazalım. Hoppala ikili yatak. Hı. Hop zıplayayım. Zıp zıp zıp. Bakın bakın bakın. Bakın. Uf çok güzel oldu ya. Halı da koyalım şuraya. Ya uf kafam karıştı artık ya. Evet şimdi süper hüpper hüpper ev yapıyoruz. Devam ediyoruz. Her şeyimiz mavi. Masmavi ama girişe kırmızı halı koydum.
Ama yine de güzel. Güzel mi? Güzel. Düt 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 düt. Yolcu kardeşim. <laughs> Arkadaşlar şarkı çalarken ne yaptım? Bakın piyano bu.
Piyano bile sonusu.
Sen ya eşek yine mi geldi? O kim be? Yavrunla mı geldi?
Hayır, ben piyanoyum.
Nasıl ya?
Baba niye küçüleyim dedim.
Neyse ben şöyle devam edeyim yapmaya. Ama arkadaşlar oyun çok güzel değil mi? Şuraya eşya koyacağım için mavi yaptım. Aha. Nasıl oluyor? Her yer masmavi masmavi. Bakın bakın arkadaşlar. Şuna öncelikle eşya yapma masası alalım. Bunun yazıları değişik biraz. Bakın arkadaşlar odamı yaptım. Şuraya da e, sandık koyacağım. Bakın. Birleşik sandığı çok seviyorum ya. Böyle çok güzel oluyor. Güzel de gözüküyor. Ne? Bakın ne yaptım. Elmas. Elmas. Elmas bloğunu elmasa çevirdim arkadaşlar. Bakın. Ee, <clears throat> evet arkadaşlar. Bayağı bir şey yaptım. Elmastan e, olsun buranın adı. Neyse. Adını bulamadım. Heh, arkadaşlar diyeceğimi buldum. Şey burası elmas sandığı koyacağım adını. Elmas koydum çünkü için. Ama şimdi yok. Evet bakın. Uf, örsün içine. Uf, o çok güzel yazdım. Alt etiketine ne yazacağım biliyor musun? Hiçbir şey. Sandığa yazacağım çünkü. <laughs> Elmas sandık. Güzel oldu. Aha. Elmas sandık. Bıdı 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 bıdı. Evet arkadaşlar, sandığımızın adı şurada gözüküyor. İşaret ettiğim yerde. Evet. Bakın. Süper süper süper. Scooby Dooby Doo. Şu aha resmi yaptım da çok büyük oldu o ya. Bir tane böyle gün doğumu resmi vardı. Heh, istediğim resim. Bu çok güzel bir resim ya. Televizyon bu. Televizyon.
Arkadaşlar yatağımın tam karşısına televizyon yapacağım. Şuraya. Arkadaşlar bak. Siyah beton. En iyisi. Elmaslı şimdi şey yapacağım. Orayı görünmemesi için kapatacağım dışarıda. Aha oldu. Bir şeye benzeteyim şurayı da. Elmas bakın her yere elmasla kaplıyorum. Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, evimin yanına hayvanları da koymak istiyorum. Böyle hayvanlar olsun. Ama o huysuz eşeği koymayacağım.
Toy.
Neredesin ya sen, yine mi konuşuyorsun? Bak. O ne be, tüccar o.
Ben ta.
Bak oğlum saklanıyor bir de ya. İnek var orada da. Aa, git git haram haram.
Neden ayıp günah?
Haramsın işte. Evet. Ee, burada çitlerimi... Ay ne oluyor ya, kamera gitti. Çitlerimi öreceğim. Hayvanlarıma tuzak yapıyorum bakın. Şaka yaptım. Hayvanlarıma tuzak yapmıyorum tabii ki de. Sadece şey yapayım. Onlara güzel bir ev yapıyorum şu anda. Çok güzel olacak. Küçük ama biraz. Yine de onlara yeter. Bak şöyle hoppala. Güzel oldu bence, değil mi? Ay hali koydum. Hali koyuyorum bakın. Aha her yere koydum halıyı. Hali, hali.
Abi ne olur beni öldürme. Anne ne ya?
Ne oluyor ya?
Aa, üstüme basma. Üstüme basma.
Dur seni alacağım, daha güzel yere koyacağım.
Hayır. Ben buradayım. Aa, üstüme zıplama zıplama.
Görüşürüz. Arkadaşlar biraz şeyim de bugün.
Ben Kit.
Çit mi?
Hı.
Her şey konuşamaz. Şşt, ya eşek yine mi sen bağırdın oradan? Eşek seni seni eşek ya. Bağırmış oradan ya.
Bayım.
Hala bağırıyor. Neredesin? Kaçtı. Tüccar gördüm. Lamalarıyla geziyor. Arkadaşlar tüccara vurursan lamalar da sana tükürür. Püh yaparsan püh utanmazlar.
Neyse biz oyunumuza devam edelim. Tavuğum ben. Gıt gıt gıt. O ne? Bu nasıl tavuk koy? Aa!
Ana merhaba.
Yavru.
Efendim.
Civciv misin sen? Senin adın ne?
Evet. Mahmut.
Mahmut mu? Niye herkesin adı Mahmut ya?
Şaka yapıyorum. Benim daha ismim yok.
Aa, bir tane daha.
Kafam niye benden büyük?
<laughs> Ne bileyim ben. Annenle babanın da şeyi büyük senden. Şey kafaları küçük.
Bizi biraz besle. Acıktım ben.
Tamam daha yeni doğdun. Nasıl acıkabiliyorsun ya? Alın size.
Yeah!
Alın vereyim. Ah aferin.
Nyam nyam nyam, teşekkürler Çiftçi abi.
Çiftçiyim ben. Sevdiniz mi beni?
Evet çok sevdik. Öpüşelim.
Yavru doğurdular ya. Bunları da besleyelim büyüsünler. Yiyin büyüyün bakın. Aha. Bunlar da mı yavru doğuracak? Yok. Bunlar daha doğurmuyor. Aha şimdi doğuruyor.
Öpüşelim.
Aa doğdu.
Merhaba.
Yavru çok kolay doğuyor ya. Ama çok tatlılar.
O benim yavrum tabii tatlıdır.
Hepsi, hepiniz tatlısınız. Bak, ha siz yemek mi istiyorsunuz? Hala peş.
Evet ben biraz canım çekti.
Bana da ver.
Sen baba sen yedin ya.
Olsun.
Doymadın mı?
Canım mı istiyor? Aha akşam mı oluyor? Aa siz şimdi üşür müsünüz?
Yok şu bizim tüylerimiz var.
Ha, ben ne bileyim, ben tavuk olmadığım için bilmiyorum.
Zor. Neyse.
Aha, iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Ben sizi sizin oraya cam yapacağım yarın.
Yeah.
Sizi izle. Aha kapıyı kapattım. Ne oluyor? Ya içeri girmeden kapıyı kapatıyorum. Yatağıma yatayım da. Aha. Bakın televizyonum full H D. Şaka yaptım. Boyutu iki küp. Minecraft küpü. Evet. Buradan şeyimizi alalım şöyle. Of. Aa, ne oluyor? Buraya hemen netherite, netherite. Nedir be senin çektiğin netherite? Minecraft oynuyoruz bugün. Minecraft oynuyoruz bugün. Hadi izleyin, abone olun. Unutmayın sakın yorum atın. Şarkıyı yapamadım. Tak tak tak. Happy birthday. Kumanda yaptım bak. Annesi aha. Ay ne oluyor? Kumanda bakın. Televizyonu açıyorum kapatıyorum. Neyse. İyi geceler herkese.
Heh, uyanmışım ya. Neyse. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Gün nasıl da doğuyor.
Çiftçi abi ne yapıyor? Günaydın.
Ya çok tatlısınız siz. Tamam mısınız?
Şimdi çok anne.
Bakalım sayalım size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, tamam sayıyorum. Tamam, tamamsınız. Neyse. Şimdi elmas elmas yazdık eşeği. Zırh alacağım. Ama şaka yaptım be. Zırh almayayım. Aa, kaçtın mı sen?
Yanlışlıkla çıktım.
Şimdi girmeye çalışıyorsun. Çiti kırarsam... Ay çok mu telaşlandın, merak etmeyin. Hayır, hepsi çıkacak. Heh, girdi girdi. Girdi, hemen çiti kapatmalıyım. Ama çit nerede? Çit burada. Heh, oh. Ha, kaçıyor.
Ah. Her etrafa bakıyorum. Ben yanlışlıkla kaçtım.
İyi tamam.
Ha ne? Niye kaçtın?
Baba affedersin. Etrafı gezineyim derken yanlışlıkla.
Tamam tamam, ben sizi gezdiririm arada.
Ha tamam.
Sıkılıyorsunuz anlıyorum. Aa, tam benim adım.
Boink boink boink. Ana evin içerisi çok güzel.
Girecek misiniz?
Her içeriye bakmaya çalışıyoruz. Çok güzelmiş içerisi. Eviniz çok güzel.
Sağ olun. Acıktınız mı siz?
Yok şu an aç değiliz.
Ay.
Aa, annemi kaybettim. Babamı kaybettim.
Aa.
Ne olur yardım et.
Gel gel, sen bizden mi kaçtın?
Ay ay. Ay ben annemi bulamadım gezinirken.
Eşek eşek.
Usta.
Oradasın. Seni buldum. Geçen çit konuşuyor dedin, sen onu bağırmışsın.
Evet.
Ay evet diyor bir de ya. Ay, ne oluyor ya? Yine oyundan attı arkadaşlar ya.
Abin çiftçi abi nereye gitti?
Aa, tavuklar beni bulamıyor. Geliyorum, bekleyin. Duyuyor musun sesimi?
Alacak.
Bekleyin, sizi bulacağım. Ay pardon. Yanınıza geleceğim.
Ay geldim.
Gördünüz mü beni? Gel. Ay gel gel.
Evet ben.
Gel bak. Gel buraya. Gel gel gel. Gir gir içeri, koş.
Koy oraya.
Çabuk gir.
Çok teşekkürler.
Yem elimde olmasa kimse gelmiyor. Ya bak ya, ne yapıyorsun? Baga giriyor. <laughs> Takıldı ya.
Teşekkürler beni beslediğin için. Acaba annem babam nerede?
Bir dakika, sen, o buradan kaçmadı mı?
Yo ben bu şey, beni işte buldun ya şimdi karıştırma başkasıyla.
Çok benziyorsunuz ya.
Çünkü hepimiz aynıyız. Bak biz üç yüz olduk.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayız.
Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara abartmayın.
Bak onu da biliyorlar ya.
Bilemez miyim?
Ha sus sen.
Bak ya ben bu eşeği döveceğim ha. Tavuklarına saygılı konuş. Bir dahakine inek.
Bana ne?
İnek yapacağım inek. Senin kadar inatçı değildir.
İnatçıdır.
Sürünüyor lan bu eşek.
Benden daha
Neyse bakın baltaları çarpık çit.
Öldürme beni.
Çarpık çit.
Öldürme.
Sinirimi bozmayıp saygılı konuşursan öldürmem.
Tamam.
Git buradan. Bir daha da benimle konuşma.
Ay öldürme bir acı.
Tamam konuşma benimle. Ay, tüccar mı?
Anne!
Allah lama kaçıyor ya. Tüccar. Ne yap?
Ne var Pepe?
Ne yapıyorsun?
Neyse.
Pepe'ye benziyor muyum ben?
Çok benziyorsun. Nineme de benziyorsun.
<laughs> Senin ninenin. Düzgün konuş lan, baltalarım seni. Allah baltalarsın. Aa seni ne yapıyorsun? Ay lamalar tükürmesin be. Tükürmeyin lan.
Lamalar. Lütfen bizi kurtar. Çiftçi bu beni bizi tasmayla kaçırıyor. Hayır öyle bir şey yapmıyorum. Ah, ah, affedin.
Tüccar kurtardım sizi, kaçın.
Teşekkür ederiz, artık özgürüz.
Gelin benim lamam olur mu? Olur mu?
Olurum. Benim sırtıma.
Tamam. Ee, sürünüyor mu biz?
Yo üstümdesin.
Neyse ar e, arkadaşlar şu anda ne lamalar? Lamalar. Lama ne?
Beni bizi kurtardığımız için bizi kurtardığınız için çok teşekkürler.
Yağmur mu yağıyor? Aha.
Aa, ıslanıyorum.
Çocuklar tavuk, tavuklarım ıslanıyor. Ya.
Aa, yağmur yağıyor. Yaşasın.
Tavuklarım iyi misiniz?
Ah.
Üstünüzü kapatayım mı?
Yok gerek yok.
Aa yumurta yapmışsınız.
Evet.
Ya kümes yapacağım size. Yapayım mı?
Yok gerek yok, biz rahatız. Zaten kümesimiz burada.
İyi tamam. İyi tamam.
Çok
Yağmurda ıslanmayın diye dedim de.
Hayır, şu an biz yağmur suyuyla içiyoruz, eğleniyoruz.
Neyse. Aha. Ya. Sen de doğdun.
Evet. Ben doğdum. Ay.
Yağmurlu bir günde doğduğun için senin adın Yağmur.
Ama ben erkeğim.
Tamam şey olsun. Musluk. Komik bir isim oldu.
Evet güzel ama.
Ama sen siz ne istiyorsunuz tavukların ismini yorumlara yazın. E, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Tavukların adlarını öğreneyim.
Görüşürüz.
Yazın bakalım yorumlara.
Acaba bana ne işim verecekler?
Musluk.
Evet.
Musluk.
Efendim sana bakıyorum.
Aa ben, bak kaçma. Ha musluk sendin değil mi? Karıştırdım.
Evet.
Görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz.
Gö gö.
Görüşürüz. Karıştı hepsi ya. Görüşürüz. Disco.
Ben ne diyeceğim görüşürüz.
Tamam de bakayım.
Gö göğü
Tamam görüşürüz.
görüşürüz. Görünüş değil.
Neyse tamam.
Göğü. Ha görüşürüz, evet yaptım.
Aferin sana. Görüşürüz.
Bay bay.